Bravo.
Nasıl tanıştınız?
Batuhan benim en yakın arkadaşımın eski sevgilisi.
Oo!
Batuhan kendisini Playboy sanıyordu çünkü. Örgülü kuyruğu vardı.
Çok özür diliyorum. Batuhan'a bakınca sanki eski eşinden bahsediyormuşsun gibi.
Benim eski sevgilim bana mesaj attı. Bu da bunu gördü. Beni bir terk etti. Bir sene dönmedi. Ben tabii feryat figan. Ne oldu? <laughs> Ayılıp bayılıyorum yalandan. Halbuki gerçek bayıldım zannediyorum. <laughs> Sesime gel.
Lan sesin nerede?
Bana böyle yardım etmezsen evde olacağı bu işte.
Kübra'nın en pis huyu ne?
Susmaz abi.
Çok konuşmasından şikayetçisin öyle mi?
Abi, o da benim çok konuşmamdan şikayetçi.
Yaparsın Aşkım yeni bölümüyle yarın akşam Fox'ta.